Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağım. Annem bunlara aslında çok karşı, cildi bozar diye. Gerçekten de bozuyor. Ama makyaj yapacağım. Nasıl tepki, tepki vereceğini bilmiyorum. Ve çok heyecanlıyım. Umarım kızmaz. Umarım, umarım, umarım. İki gündür de video atamıyordum ayrıca. O annemin şarj kablosuyla ilgiliydi. Şarj etmiyordum. Şarj etmediği için internette sıkıntı yaşıyorduk ve videoları yükleyemiyordum. Hemen şöyle sen rujumu sürüp geliyorum. Bir tane Farmasi'den rujumuz var. O çok gerçekten çok güzel ruj sürüyor. Yani rengi çok güzel. Harika. Yani bayılıyorum ben. Bu ruju çok seviyorum. Bunun iki tane var farklı farklı. Şöyle bir rengi var. Ben çok sevdim. Annemle ikimiz kullanıyoruz. Hadi bakalım rujumu sürüp geliyor. Harika bir şekilde Farmasi'nin rujunu sürdüm ve şimdiki ne kullanacağımıza bakalım. Rimel süreceğim. Ayrıca annem rimele çok karşı. Çünkü arkadaşlar böyle hani çok nasıl desem göz cildine zarar vererek görmek falan şey oluyor diye. Bir de rimel hani şöyle böyle bulaşıyor ya, onlardan çok dikkatli yapmam lazım. Hadi bakalım gözümüze sürüp gelelim. Arkadaşlar rimeli de mi, rimeli de mi, aman rimeli de mi, rimelime de sürdüm ama gerçekten çok az sürdüm. Çünkü e, çok korktum gözlerime falan bulaştıracağım diye. O yüzden hadi sıradaki malzememiz fondöten olsun. Alnıma, çeneme falan yanaklarıma sürmek için şöyle bir fondöten aldım geldim arkadaşlar. Sürüp geliyorum. Arkadaşlar ben bittim, çok kötü oldum. Her yer kıpkırmızı oldu. Tepkisine göre umarım kızmaz. Bak kızarsa alırım. Kızarsa yemin ederim alırım ya. Çok kötü oldu. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Anneciğim. Anneciğim video çekiyordum. Gelebilir miyim be? Anneciğim bir gelebilir miyim? Video çekiyorum. Merhaba anne. <laughs> Arkadaşlar şu an tepkisini çok merak ediyorum. Bekliyorum. Bakmasını bekliyorum bana. <laughs> Arkadaşlar şu an biraz şaşırdı. Yanaklarıma şöyle biraz fazla kaçırdım fondöteni. Anne ne hissediyorsun? <laughs> Yıkayacağım, merak etme bunu. Arkadaşlar biraz kızdı.
<laughs> Puanın kaç?
Yağmur var.
on üzerinden.
İnanılmaz bir maç, inanılmaz bir mücadele. Bırakmıyor Survivor iki bin yirmi. Acun Ilıcalı vuracak mı? Vurmadı. İlk pozisyonda vurmadı.
Anneanne puanın kaç?
Asist yaptı. Şimdi Maxi.
Anneanne.
Ne puanı?
Maxi'den Acun Ilıcalı'ya harika topun dibine indi.
Yüzüm makyaj. Kaç?
Atakan Osman ve Savaş Karayazıcıoğlu
Beş.
beş. on üzerinden.
bençteler. Medyada Ardahan'dan Aycan,
Bilmem.
beş.
İrem
<laughs> Annem ve babam hiçbir tepki vermedi yani, çok kızdılar.
Acun Ilıcalı
Onlar daha, daha çok beğendikler.
Puan <laughs> vermediler. <laughs> Anneannem beş puan verdi.
karşısında Berkan etten bir duvar ördü.
Beş üzerinden beş.
Destek bekliyor Acun Ilıcalı.
Evet, anneannem beş üzerinden beş, on üzerinden on verdi.
Havlumu geri getirdin ya.
Maxi.
Diğerleri de hiçbir şey puan vermedi.
Maxi'ye saha yetmedi.
Ben kendim olsam on üzerinden kesinlikle üç verirdim. beş aslında. Niye böyle beş? Çünkü şöyle bir beş. Şu kırmızılıklar çok belli oldu. Aslında makyaj gerçekten çok güzel oldu. Ama şu yanaklardaki fondöten olmasa bence kesinlikle sade ve güzel bir makyaj olacaktı. Ama kırmızılıklar çok fazla belli olduğu için ve böyle çok belirtili olduğu için kötü oldu. Eğer öyle olmasaydı, daha sade bir şekilde olsaydı bence gayet güzeldi. on üzerinden ondu. Ama yani üç de verilebilir, beş de verilebilir bilmiyorum ama bence üç. Siz <laughs> puanlarınızı yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.